Merhabalar sevgili Yasam Destek TV dinleyenleri. Bu videomda sizlere anne karnında bebeğimizi nasıl mutlu edebiliriz, onun yöntemlerinden bahsedeceğim. Bunun çok önemli bir durum olduğunu da en başta söyleyeyim. Çünkü gerçekten bebek mutluluğu çok çok önemlidir. Hem anne için çok önemlidir, hem bebeğin gelişimi için çok önemlidir, hem de sağlıklı bir hamilelik süreci geçirmek için çok çok önemlidir. Anne ile karnındaki bebek arasındaki bağlantı aslında bebeğin doğumundan çok çok önce oluşur. Araştırmalar da göstermiş ki bebekler anne karnındayken annenin psikolojik durumunu hissedebiliyor. Anneden ne kadar olumlu sinyaller gelirse bebek de o kadar mutlu oluyor. Bu da ne demektir? Aslında olumsuz sinyallerde de bebeğimiz bunun farkına varıyor. Biz üzgünsek, stresliysek bebeğimiz de maalesef üzgün ve stresli oluyor. Ve bebeğimizi mutlu edebilmek için daha en başında anne karnındayken aslında yapabileceğimiz şeyler var dedik. Bunları yavaş yavaş sizlere sıralamak istiyorum ve bunları yaparsanız hem hamileliğinizin çok çok güzel geçtiğini göreceksiniz. Hem siz mutlu olacaksınız. Böyle yüzünüze bir allar, mutluluklar gelecek. Yanaklarınız pembeleşecek. Çünkü bebeğin mutluluğu demek annenin mutluluğu demektir. Ya da annenin mutluluğu demek bebeğin mutluluğu demektir. Dolayısıyla bu 9 ayı ne kadar iyi geçirirseniz o kadar önünüzde de çok çok güzel yılların olduğunu göreceksiniz. Yani bebeğinizin algısı açısından, sağlığı açısından, psikolojisi açısından bu çok çok önemlidir. Annede de lohusalık döneminde çok kendisini gösterir. Lohusalık sendromundan korur. Çok daha iyi süt verir. Çünkü sütü çok olur mutlu bir annenin, mutlu hamilelik geçirmiş bir annenin. Dolayısıyla doğum ağrılarını da çok çabuk atlatmış olur. Şimdi şöyle söyleyeyim sevgili anne adayları, farklı gıdalar yiyin, güzel gıdalar yiyin, seçilmiş gıdalar yiyin. Eğer herhangi bir sağlık sorununuz yoksa, beni dinleyenler bilir ki ben biliyorsunuz gebelik şekerim vardı. Ama buna rağmen çok çok dikkat etmeme rağmen çok da güzel farklı gıdalar tükettim. Hani gebelik şekeri benim tatlı yememin önüne de geçmedi. Tatlı, sağlıklı şeyler yedim. Abur cuburdan uzak durdum ama güzel tatlı gıdalardan da o günkü yemem gereken kadarını yedim. Bunun da altını çizmek istiyorum. Hamileliğin 13 ile 15 haftasında bebekler farklı tatları ayırt etmeye başlar. Anne karnındaki bebeği saran amniyotik sıvı annenin yediği gıdaların tadını toplar içinde. Amniyotik sıvıdan bahsettik zaten gebelik sürecini anlattığım videolarda ne kadar önemli bir sıvı olduğunu ve bebeğin oradan beslendiğini artık hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla yediğimiz yiyeceklerin tadları da oraya gidiyor. Bebek bu sıvıyı yuttuğunda annenin yediklerinin tadına da bakmış oluyor. Yani siz güzel şeyler yerseniz bebeğiniz de mutlaka onun tadını alacaktır sevgili dinleyenler.
Bir de bunun şu önemi de var. Bebeğin gelecekte neleri yemekten hoşlanacağı anne karnındayken belirlenir aslında. Farklı türde sağlıklı gıdalar yediğinizde bebeğiniz bu gıdaların tadına alışacak ve doğal olarak sağlıklı beslenmeye meyilli olacaktır. Bunun canlı bir örneği karşınızda duruyor. Çünkü ben ilk gebeliğimde özellikle hiç tatlı yemedim. Hani çok korktum. Gerçekten gebelik şekerim çıktığı için çok korktum ve asla hani bir tane üzüm tanesi bile yemez mi insan? Kendime, nefsime o kadar hakim oldum. Allah da yardım etti. Aşermedim. Midem bulanmadı. Dolayısıyla da istediğim ürünleri istediğim şekilde yedim ama hiç tatlı hiçbir şey yemedim. Ve benim oğlum da şimdi dediğim gibi videolarda da bahsettim. Gerçekten tatlı gıdalardan uzak duruyor, yemiyor. Bu benim çok işime geldi. Umarım sizler de bunu denersiniz ve muvaffak olursunuz. Çok güzel bir şey. İkinci hamileliğimde çok bundan <laughs> bahsedemeyeceğim. Çok farklı gıdalar denedim fakat bunun yanında küçük küçük böyle tatlı kaçamaklarım da oldu. Kızım daha çok küçük, 6 ayımızın içerisindeyiz. Neler yiyeceğini göreceğiz. Onlardan da size ilerleyen zamanlarda bahsedeceğim. İkinci bebeğimizi mutlu edecek konu ise ılık bir duştur sevgili dinleyenler. Şimdi bebeğimiz annenin karnında büyüdükçe ısı değişimlerini algılamaya başlıyor. Dolayısıyla siz soğuk duş alırsanız ve ya da çok sıcak duş alırsanız bebeğiniz bunu fark ediyor. Canı yanıyor, üşüyor. Yani sizin hissettiğiniz şeyleri o da hissediyor. Dolayısıyla böyle şeyler yapmayın. Özellikle karnınıza soğuk ya da sıcak su tutmayın. Olur ya hani yapmayız da olur ya böyle bir kazayla falan olmasın diye çok dikkat ve tedbir alın. Çünkü bebeğiniz bunu hissedecektir ve onu huzursuz ve mutsuz edecektir. Dolayısıyla ılık bir banyo gerçekten onu çok çok mutlu eden bir durumdur. Hele hele su sesi anne karnında ninni gibi gelir ona. O kadar iyi gelir ki şöyle hafiften suyu açın, böyle karnınızdan yavaş yavaş aksın. Ve bebeğiniz bunu fark etsin. O yüzden hani yüzme de çok önemlidir hamilelikte. O deniz dalgasını vesaireyi de bebeğiniz karnınızda hisseder ve mutlu olur. Yüzme demişken bu arada annelere tabii ki hani havuzu önermiyoruz. Çünkü bulaşıcı işte mantar vesaire gibi hastalıklar kapılabilir. O yüzden havuzdan uzak durun ama denizde yüzebilirsiniz. Dolayısıyla bu da bebeğinizi çok çok mutlu edecektir. Üçüncüsü aslında en önemli olaylardan bir tanesi karnınızı ovun, karnınızı sıvazlayın, onu sevin. Hamileliğin 8. haftasından itibaren bebeğin dokunma hissi gelişmeye başlar. 20. haftanın sonunda bebek dışarıdan gelen dokunuşları hissedecek kadar büyümüştür. Bu dönemde karnı hafifçe ovalamak bebekle iletişiminizi güçlendirecek ve onu çok çok mutlu edecektir.
Bunu aynı zamanda babanın da bebekle iletişim kurması için harika bir yöntemdir. Baba annenin karnını sıvazladığında tüm aile bireyleri birbiriyle bağ kurmuş olur. İsterseniz böyle güzel bir müzik açıp güzel rahat bir yerde de uzanarak bunu yapabilirsiniz. Çok daha keyif alacaksınızdır. Siz keyif aldıkça o da alacaktır. Ben bunu hani oğlumla çok yaşadık. Çünkü babamız biliyorsunuz herkesin başında olan bir şey, çalışıyor, yoğun çalışıyor. Akşamdan akşama anca birlikte olabiliyoruz ama kardeşiyle, yani abisiyle, ben hamileyken abisi çok fazla irtibata geçti, bebeğimin abisi. Dolayısıyla oğlum karnımı sevdikçe şimdi kızım ona karşı çok daha farklı. Hani en az benim kadar onun sesine duyarlı olduğunu ben gözlemliyorum. Dolayısıyla ne kadar çok sevgi ve bağ kurulursa bebek onu orada fark ediyor ve o kişiye de farklı yaklaşımlarda bulunuyor. Dördüncü sırada bebeğimizle konuşmak var. Bebekler genelde hamileliğin 25 ila 26. haftasında dışarıdan gelen sesleri ayırt etmeye başlar. Bebeğin ilk tanıdığı ses de gayri ihtiyari zaten annenin sesidir. Çünkü anne sesi içeriden en sık ve en berrak bir şekilde duyulan sestir. Bebek annesinin sesini duydukça her şeyin yolunda olduğunu hissedecektir. Huzursuz olduğunda vesaire de anne sesini duyduğunda çok daha farklı tepkiler veriyor bebekler. Bebeğimizle yüksek sesle konuşabiliriz veya ona kitap okuyabiliriz. Ama çok fazla yüksek bir sesle müzik dinlememeye gayret edelim. Çünkü bebeğimiz de biz duyabildiğimiz kadar olan sesi gayet iyi duyacaktır. Onun fazlası bizi rahatsız eden yüksek sesler onu da çok rahatsız edecektir. Mutlu edelim derken de mutsuz etmeyelim bebeğimizi. Müzik dinlemişken 5. sıraya da müzik koyalım aslında. Hamilelikte müzik dinlemek pek çok açıdan faydalıdır. Öncelikle annenin müzikten aldığı keyif serotonin hormonu salgılamasına yol açar. Bu mutluluk hormonları doğrudan bebeğe geçer. Ama mutlu, güzel müzikler dinleyelim. Şöyle hüzünlü, acıların çocuğu, böyle ağıtlar vesaireler, onları dinleyip dinleyip üzülürsek tabii ki böyle bir serotonin hormonu falan salgılamayacağız. Doğrudan stres, sinir ve üzüntüyle harmanlanmış olacağız ki bu da bebeğimize geçecek. O yüzden güzel, keyif aldığımız müzikler dinleyelim. Bebek açısından müzik dinlemek beyin gelişimini hızlandırır ve duyuları uyarır. Bu nedenle bebeğinize başta klasik müzik olmak üzere pek çok farklı türde enstrüman veya insan sesinin kullanıldığını geniş bir yelpazede güzel müzikler dinletebilirsiniz. Dediğim gibi baba çok yüksek sesle de müziklerden uzak duralım. 6. sırada egzersiz var. Egzersiz yapmak var. Anne vücudunun sağlığı gerçekten bebeğimizin de sağlıklı olmasını aslında ortaya koyuyor. Doktorumuza danışarak hamilelikte yapabilecek egzersizleri öğrenebiliriz. Hafif kardiyo egzersizi, kültür fizik egzersizleri, evde yoga, meditasyon vesaire gibi türdeki egzersizler yapılabilir.
Anne düzenli kardiyo egzersizi yaptığında bebeğin kalbi daha iyi gelişir ve güçlü olur. Kardiyo aynı zamanda kalp ritmini de düşürür. Yüksek kalp ritmi bebeği strese sokacağından kardiyo egzersizleri bu riski azaltır. Çok daha iyi, sağlıklı, güçlü bir kalbi olmasına neden olacaktır bu hareketler. Sevgili dinleyenler, iyi dinlenin. 7. sıramızda iyi bir dinlenme var. Sizin dinlenmeniz bebeğin hareketlenmesi için bir fırsattır. Hani bebeğim hareketli değil, hareketlerini fark etmiyorum, bugün oynadı mı oynamadı mı fark etmedim diye hani mesajlar atıyorsunuz. Aslında siz böyle dinlenmeye çekildiğinizde, hoşunuza giden bir pozisyonda uzandığınızda bebeğinizin hareketlendiğini göreceksiniz. Çünkü bizler hareketliyken bebeğe böyle beşik gibi geliyor, ninni gibi geliyor, o uyuyor. Biz dinlenmeye geçtiğimizde hani <laughs> hep annelerin şu anda söylediğini duyar gibiyim. Ben uyuyacağım anda o hareketleniyor ve uyuyamıyorum dediğinizi duyar gibiyim. Allah da o hareketleri eksik etmesin, hep olsun. Çünkü gerçekten hani böyle zaman zaman ben de strese girerdim. Bebeğim bugün hareket etmedi, neden? Hemen odama çekilirim, sessiz sedasız böyle onu sıvazlarım, karnımı severim, onunla yavaş yavaş konuşurum ve bana gerçekten cevap verdiğini gördüm. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Çünkü dinlendiğiniz zaman hareketleriniz bebeğin hareketlerini engellemez. Bu zamanlarda bebeğiniz tam bir akrobata <laughs> dönüşür ve yeni hareketler denemeye başlar. Bu hareketler çok uzun sürmez ve size de dinlenme fırsatı aslında sağlayacaktır. O yüzden dinlenin, onun hareketlerinin de tadını çıkarın sevgili dinleyenler. 8. sırada bol bol gülmek var. Tabii gülmekten Allah etmesin hiçbir zaman. Bazı ultrason sonuçlarında görüldüğü üzere anne gülmeye başladığında bebek de mutlulukla hareketleniyor. Anne kahkahalar attığında karın kaslarının kasılıp gevşemesi sonucu bebek böyle bir oyuncağın üstündeymiş gibi zıplamaya başlıyor. Böylece bebek doğrudan annenin mutluluğuna katılıyor aslında. Annenin mutlu olması bebeği son derece olumlu yönde etkiliyor. Hamilelikte bol bol olumlu duygular hissetmeniz gereken bir aslında dönem. Biz iyi hissettikçe bebeğimiz de iyi hissedecektir. Biz mutlu oldukça bebeğimiz de mutlu olacaktır. Bazen gene ultrason görüntülerinde gülen, gülümseyen bebekler görürsünüz ya da kendinizde görmüşsünüzdür. Gerçekten çok çok daha fazla mutluluğumuza mutluluk katan görüntüler oluyor bu. 9. sırada da aslında biraz da oyun oynamak. Siz evde bebeğinizle daha karnınızdayken oyunlar oynayabilirsiniz. Bebeğimiz belli bir dönem sonra zaten ışıkları vesaire algılayabiliyor, sesleri algılayabiliyor. Dolayısıyla küçük bir fenerle onu çok rahatsız etmeyecek şekilde karnınızda ışık tutabilirsiniz. O ışığı fark eder, hareketlenmeye başlar. İşte şarkılar söyleyip hafif hafif böyle göbeğinize dokunduğunuzda onun farklı farklı hareketler yaptığını görürsünüz. Dolayısıyla aslında oyun da orada da başlar.
Bu da bebeğimizi mutlu eden konulardan bir tanesidir. Ama en büyük mutluluk dediğim gibi, ta videomun başında da söylediğim gibi annenin mutluluğu bebeğimizin de mutluluğu anlamına gelir. Sevgili babalar, sevgili akrabalar, sevgili anneler, babalar, kayınvalideler, kayınpederler, <laughs> bütün akrabalara seslenmek istiyorum. Annenin mutluluğu demek çok tatlı ve güzel, mutlu bir bebek dünyaya gelecek demektir. Ve bütün ömrü boyunca da mutlu olacak demektir. Bunu sakın unutmayın. Çünkü aynı bağışıklık sistemi gibi mutluluğu da çok anne karnındayken aşılarsak bebeğimizi hayatı boyunca hep mutlu olacaktır. Bunu sakın unutmayın sevgili dinleyenler. Umarım çok çok güzel, sağlıklı bir hamilelik geçirirsiniz ve çok çok güzel, sağlıklı bebekler dünyaya getirmiş oluruz hepimiz. Allah yar ve yardımcınız olsun. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın efendim. Sevgiyle kalın.